Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya Murat. Ha, çayını koy hadi. Şimdi esfelinlikten çıkma denen şey nedir? Emmareye dönme. Emmareye döndüğü zaman insan nedir emmarenin hakikati? Bir yanı esfeline dönüktür, bir yanı levameye, değil mi? Esfelinden çıkan insanlar için, esfelinden çıkan. Şimdi levame tövbenin hakikatini anlattık değil mi? O pişmanlık olması gereken ne yapıyor insan? Pişmanlıktan vazgeçiyor. Tam zıttı şeytanın övgülerine. Şimdi dön geçmişe, şeytanın övgülerini aldığınız için onları da bir de ne dediniz? Allah'tan dediniz o duygulara. Bu sefer günahsızlaşmaya başladınız. Buna da okey dediniz. Paylaşmadınız. Ne Salih'e gittiniz, ne mürşide gittiniz. Demediniz ki ben kurban, Murat kul olduğuma inanıyorum, seçilmiş olduğuma inanıyorum demediniz. Şeytan çünkü size öyle bir taktı ki ne yaptınız siz? Hep Allah'tan. İlham bu. Şeytanı siz kabul etmediniz. Bile sormadınız. Böyle bir yere gidip sorsanız bak anlatırlardı size. Yavrum o şeytan senin hakkın, senin hakikatin Allah'tan gafil bir kimsesin. Ne muradı? İmanını korumak zorundasın. Günahkar olduğunu bilincinde yaşayacaksın bu dünyada. Acizlik gerekiyor denirdi. Ne yapardın? Kurtulurdun ama sizler o duyguları, şeytanı da bilmediğiniz için siz hidayeti ne yaptınız? Delalete tercih ettiniz. Şimdi hidayet neydi? Pişmanlık.
Pişman.
Delalet ne? Aslanım.
Aslan.
Kurtulmuş imajı. O düşüncelerin hepsi aslanlıktır. Yani kurtulduğuna inanıyorsun. Artık o senin inancın oluyor. Ne oldun? Taş gibi esfelin oldun. O zaman bu bilgileri çalarsın. Çok lazım esfeline. Çünkü şeytan bunları sana anlatamaz.
Şöyle yapacağım.
Şeytan sağdan kandırır. Belirli böyle şeyleri var. Ona bu Allah bunun ilmini vermez ki. Bu ilmi şeytana niye versin?
Tabii.
Vermez. Bunu hayır dilediğine veriyor. Yani günahkarlara, benim gibi gariplere veriyor. Bak ne oluyor? Aydınlık, uyanık geziyorum. Gaza gelmem. Niye? Şeytanı bana öğretiyor. Övgüye gelmem. Neden? Övülmek Allah'ın hakkı. Övgü ona. Bir dönün şimdi geçmişe.
Övgü.
Rabbinizi övmediniz ki kendinizi övdünüz.
Kendine
İşte o taş gibi esfelin oldunuz. Ha, sen şimdi çıktın, o korkma, vesvese yapma ama ne sıkıntın var?
övüyorum.
Levvameye ulaşmadın henüz.
Evet.
İlk durağa gelemedin. Ne emare. Şimdi ne yapıyorsun bak, gittin bir nazar yedin. Koştura koştura yanıma geldin. Koştura koştura. Halbuki bir haftadır buradayız diyelim değil mi? Niye gelmedin?
Evet.
Niye geldin? Ekini kim göndermiş oldu?
Sağda.
Saadet. Ne yaptın bak geldin. Hemen böyle yaklaşmaya başladın şey. Şimdi ne dedim sana? Dikkat edeceksin. Döndüğün zaman yine kanallardan kaçık kaçık dolaşırsan, hep işim var dümenleri yaparsan, meşgulüm abi, bilmem ne abi, geç geldim, çok yorgunum abi. Bunlara kaptırdığın zaman esfeline tekrar dönüş yapıyorsun kardeşim. Hakikatin de bu senin.
Emmareye dönük oluyorsun, safkan esfelin değilsin. Yani onu unutma. Ama emmareye dönsen de o senin nefsin o kadar güçlü ki ne yapıyorsun? Çok iş var, katılamıyorum gündüz. Akşam çok yorgunum, katılamıyorum. Bak, hep bir bahane. Kimden kaçıyorsun? Nasihattan. Benden kaçmıyorsunuz güzel kardeşim. Hakikatinizden, yani Allah Celle Celaluhu size gösterdiği doğrulardan kaçıyorsunuz. Kaçırtan kim? Şeytan. Öyle. Kaçırtan kim? Nefsin. Bunu devirmen lazım. Bunu devirmedikten sonra olmaz ki. Benim için de kayda kuralı. Ben şimdi bu kadar nimet alıyorum, nasihat alıyorum mürşidin ervahından, değil mi? Ben de şimdi yüzümü çevirsem, dünya dertlerine girsem, beni kaybederim. Böyle Allah'ın adamıyım, böyle bir dünya yok, torpilliyim, öyle bir dünya yok. Ölene kadar yaşayacağım ben bunu. Neyle yaşayacağım? İtikadım güzelleşerek yaşayacağım. İtikat çok önemli. Bu nasihatler neydi? İtikat. Çünkü sana ben demem ki namaz kıl. Namaz kılacaksın kardeşim.
Kesinlikle.
Orucunu tut. Bunları öğreneceksiniz ya. Bunları ben size açıklamak zorunda değilim. Neden? Biz itikat nasihati yapıyoruz. İnanç. Tasavvufta nasıl olmalı insan? Anladın mı? Tasavvufta insan nasıl olmalı? Nasıl davran? Bunları anlatıyoruz. Aldanan insanı anlatıyoruz. Aldanmayanı anlatıyoruz. Alan diyoruz. Aldığını zanneden diyoruz. Çalanı da anlatıyoruz. Şimdi sen çalmaya çalmazsın. Oradan rahat ol. Ama esfelilik öyle kötü bir şey işte güzel kardeşim.
Çıkması zor.
O zaman ne oluyor? İnsan düşünsene. Bir insan şu nasihati gerçekten Allah nasip etse bir kula, bir kul esfelinden derhal çıkar. O kadar basit.
İlk Sofi olduğunda böyle almış olsaydı var ya.
Bu kadar basit. İşte ama kardeş ben de sizin gibi sofiydim.
Evet.
Ben olimpiyatlardan gelmedim oğlum. Ben de günahlardan geldim. Sizin gibiydim. Ama siz günahsızlığı tercih ettiniz. Biz geldiğimiz günden beri hep günahkar olduk. Siz ne yaptınız?
Cahillik diyorsun. Sen de cahildin.
Kendi kendinize günahları iptal ettiniz. 2 tane 3 tane günah verdi size zihninize. Kim? Şeytan. Onlar yok mu? Oo, tertemiz. Bunu kabullendirdi size.
Evet.
Zaten oğlum öteki türlü şeytan da irşad ediyor. Böyle irşad ediyor. Kalkıp direkt de bir övgüyle adamı kandıramaz. Adamın zihnine yerleşiyor. Kalbine yerleşiyor. Nefisle ortak çalışıyorlar. Nefsin oyunları diye bir şey var ya. Nefsin oyunları diye bir şey var, kimse bilmiyor. Şeytanın oyunları var, o da bilinmiyor. Şeytan var, var. Ama esfele düştüğü zaman şeytan yok. Nefis de yok.
Evet.
Duygu.
Bir direkt mutmain duygu.
Sırf duygu, duygu.
Yaşadım biliyorum abi.
O duyguyu da size kim aşılamış?
Şeytan.
Ama bence şeytan. Sizce Rahmani, ilhami.
Rahmani.
Ama gördün mü değilmiş.
Evet.
Anladın mı? Ha, ne oldu? Gördün. Ha, ne güzel işte.
Evet.
Ha nedir? Pişmanlık duygusu da ancak kovalarsan olur. Oraya çıktığı zaman levame diyoruz buna. Pişmanlık budur. Bizimkisi levameliktir. Biz mutmain değiliz. Nasihat alıyoruz biz de be. Ama nedir? Güzeldir. Bak hakla batını görebiliyorsun. Esfelin olmam. Olmam derken Allah Celle korusun. Şöyle olmam. Yani bildiğim için, ilim aldığım için korunurum.
İlimden abi.
Çünkü övgü Allah'ın.
Ben övülüyorsam bir duyguyla bu şeytan. Rabbil Alem beni niçin övsün ya gülüm? Kimim ben ya? Peygamber değilim. Aleyhisselam değiliz. Peygamber değiliz, bizi övsün. Sahabesi değiliz. Tabin tabin değiliz. Veliler değiliz. Alimlerden de değiliz. Mürşit de değiliz. Bu övgü bize Allah'tan nasıl olabilir ya?
Şeytan.
Akıl işi mi bu ya? Rabbim beni niye övsün? Hem ondan gafilim hem de beni övecek. Hayır. Beni uyarıyor. Beni uyarıyor. Allah bizim gibiler uyarır, uyarır. Başına geleceği felaketi uyarır. Sizin başınıza geleceğini, benim başıma geleceği anlatmıyoruz nasihatlerde.
Anlatır.
Çatır çatır anlatıyorum. Peki aldırış eden var mı?
Yok.
Sana böyle nasihat etmedim mi? Ben önceden ettim.
Ettim.
Aldırış ettim mi?
Yok.
Yok. İradeni nasıl kullandın?
İş, dünya.
Neyle dertlendin? Dünyayla dertlendin. Neyle dertlendin? Buradan kaçarak nefsini kamil yapıyor. Bir de öyle o dertlenmeden hariç bir de ne sıkıntısı var? Buradan seni uzaklaştırıyor. Hakikate de sırtını çevirtti. Allah bizi uyarıyor. Allah bizi övmüyor gülüm. Ama bütün esfelin ve emmare halkında Allah onları övüyor zannı var.
Tabii.
Aldanıyor.
Tövbe ettim.
Allah'ın övdüğü kulların sıfatları belli. Ulan bizi niye övsün?
Evet.
Bizi nasıl sevsin ya?
Canım.
Biz hakikati anlatmıyoruz ya.
Anlatıyorsun.
Üç tane şeye ibadet ediyoruz.
Kendimize pişmanlığı zannediyoruz.
70 tane muhalefetimiz var Allah Azze Celle Peygamberine. Kendi kendimize de şey yapıyoruz. Biz iyi yoldayız, iyi yoldayız. Şeyhimiz de var bizim.
Namazda
Hakikate bak şimdi, öyle mi değil?
Yok.
Sen tabi olacaksın, kovalayacaksın. Kalbine bana nasıl geliyorsa sana da gelecek. O zaman zaten hakla batıla alacaksın. Şeytan seni zaten kandıramayacak. Nasıl kandırır? Satarsan kandırır. Satmadıktan sonra kandıramaz seni.
İyi kalpli şey.
Gaflete düşer, zaten gafilsin. Korkmana gerek yok. Ama cahil kalırsan şeytan sana çok gaflete giriyorsun diye der, inandırır seni. Lan zaten gaflettesin.
Gaflet, hayatımız gaflet.
Nasıl çıkacağım diye duygu verdi. Şeytanım demiyor ki merhaba ben şeytan. Sana şey, öyle bir giriş yok ki, böyle geliyor. Atıyor, çok gaflettesin. Bak şimdi ne kadar güzel söylüyor. Şeytan bu. Sağdan çakıyor. Hadi gidelim zinaya kumara demiyor ki, biliyor gitmeyeceğini.
Ne yapacağım?
Nasıl kandıracak seni? Terse, kamil yapacak seni.
Hmm.
Derdi o.
Evet.
Seni kamil yapacak. Nasıl geliyor?
Yanlış.
Çok gafilsin. Hadi bir Kur'an okuyalım. Bak şimdi. Ne kadar normal değil mi? Değil. Sen ama 3 kişinin, sen 5 kişinin içinde oturuyorsun.
Kitap güzel dedikten sonra
Hadi Kur'an okuyalım. Sana riya yaptırıyor. Senin bundan haberin yok. Ne? Ben ama Kur'an okuyorum. Hadi lan oradan. Bak düşürdü seni.
gene kendine.
Şeytanın oyunları bilmiyorsun ki. Nefsin oyunları işte. Toplum içinde sana şov yaptırıyor. Riya yaptırıyor ama sen iyi niyetlisin. Gafletteyim. Bir Kur'an okuyayım ben.
Hmm.
Bu kafadasın.
Aynen.
Bunun gibi. 2 tane sof, 2 tane Müslüman görüyor. Hadi onlara bir şov yapalım.
Şeyhi övelim. Hadi hoppala iyi gibi gözüküyor. Ulan şeyimiz olmasa sofiler perişan olurduk. Dümene bak. Onun hakikati onda yok ki. O kelam ona gitmez. O kelamı Seyit söylese Kaddesallah babası için söylerdi diyelim. Ona yakışır. Sen kimsin? Sahtekar. Şeyim olmasa işte bilmem ne. Sen o zaman dünyaya bak bakalım haline. Şeyhim var esvelin ya da emmaresin, şeyim olmasa diyorsun.
Allah.
Sen yalancısın, sen aldanmışsın. Şeytan seni askeri yapmış. Ulan gerçekten şeyhin olsa gani, gani der ya, kalbine ilham akar.
Allah Allah. Bu şekilde olması lazım.
Erva akar. Mal olduğunu sana gösterirler. Aynı şu andaki gibi. Şimdi ben diyebilir miyim? Şeyhim olmasa şimdi şey. Bak olmaz ki. Ha, elhamdülillah şurada derim. Şeyhim var, delilim var. Niye? Kalbime nasihat geliyor. Hakla batılı anlayıp ayırabiliyorum. Bu benim olmadığına göre bu bir ilahi bir olay.
Şeyhin hürmetine.
Bu ne? İşte şeyhim var. Çünkü Yüce Allah Celle Celaluhu sebep yaratmış. Şeyhi sebep yaratmış. Ama ona muhabbetim olduğundan dolayı nedir? Böyle yaşadığım için, kovaladığım için bu da olur.
Gene muhabbete göre konuşma.
Ha, muhabbet olmazsa olmaz ki. Muhabbet edecek insan. Muhabbetim var, dümenden var. Gerçekten muhabbet olan kovuşturur, kovalar.
Evet.
Bu böyledir, böyle bilinir. Ha diyelim, çaya geçelim.